Merhabalar, bu videoda sizlere nörografik çizim nedir, nasıl yapılır, kuralları nelerdir ve ne işe yarar konularında edindiğim bilgileri anlatacağım. Benim çok ilgimi çekti bu konu. Birkaç kez uyguladıktan sonra çok dinlendirici ve rahatlatıcı bir uygulama olduğunu hissettim ve bunu sizlerin de deneyimlemenizi istediğim için bu videoyu çekiyorum. Hemen kurallarına başlıyorum. Şu anda yaptığım gibi sayfanın bir tarafından başlayarak farklı bir tarafında bitirmek üzere çizgiler çiziyorsunuz. Çizdiğiniz çizgilerin özelliği düz olmaması, her birinin farklı bir yoldan gitmesi, bol bol kesişmesi ve asla başladığı yere geri dönmemesi gerekiyor. Ufak dönüşler yapabilirsiniz tabii ki ama önemli olan sayfanın başka bir kenarında çizgiyi bitirmek ve doğadaki gibi dümdüz olmayan kıvrımlı çizgiler oluşturmak. Burada tamamen içinizden geldiği şekilde hareket etmeye gayret edin bu aşamada. Tüm çizim işlemini bitirdikten sonra eğer sayfada bazı yerlerde boşluklar kaldığını düşünüyorsanız tekrar çizgiler ekleyebilirsiniz. Bunda hiçbir sakınca yok. Özel bir çizim tekniği olan nörografik çizim yöntemi iki bin on dört yılında Rus psikolog Pavel Piskarev tarafından geliştirilmiş bir yöntem. Nörografi kelimesi iki kelimeden oluşuyor aslında. Nöron ve grafik kelimelerinin bileşimiyle oluşturulmuş. Nöron kelimesinin tarifi sinir hücresi ya da sinir sisteminin temel fonksiyonel birimi olarak tanımlanmış. Başlıca işlevi bilgi transferini gerçekleştirmek. Bilim insanları insan sinir sisteminde yaklaşık olarak yüz milyar nöron olduğunu tahmin ediyormuş. Grafik kelimesi ise resim ve şekillerin sanatsal kullanımı olarak tarif ediliyor. Çizim işlemimi tamamladım. Şimdi her kesişim gördüğümüz yerde yuvarlama yapmaya başlayacağız. Bu işlem aslında nörografik çizimin en önemli adımlarından bir tanesi. Bu tekniğe göre her kesişim gördüğünde beynimiz bunu engel olarak algılar ve biz de köşeleri gördüğümüzde yuvarlatarak bu engelleri yumuşatmış oluyoruz. Bu yuvarlama işlemi nörografik çizim tekniğinin meditatif kısmı. Acele etmeyin, yeni köşeler oluşturmayın. Mümkün olduğunca pürüzsüz, yumuşak dönüşler ve yuvarlak, keskin olmayan hatlar oluşturmaya çalışın. Gördüğümüz her kesişimi yuvarladıktan sonra aslında ortaya çıkan sonucunda nöronlara benzeyen bir görüntü olduğunu siz de fark edeceksiniz.
Nörografik çizim, zihin ve beden arasındaki bağlantıyı kurmaya çalışan yaratıcı bir yöntem. Pavel Piskarev, yaratıcı işlerin ilave nöronlarımızı çalıştırarak karar alma mekanizmamızı geliştirdiğine inanıyor. Nörografik çizim, duygusal ve estetik zekamızı aynı anda meşgul ettiği için çözüm üretmemiz konusunda da epey yardımcı. Yaptığım araştırmalarda bazı kaynaklar şu anda hayatınızda sizi zorlayan, huzursuzluk veren, stres yaratan bir konuyu çizime başlamadan önce düşünüp veya bunu bir kenara not aldığınızda, çizimi tamamladığınızda daha rahat kararlar aldığınızı, çözüme daha kolay ulaştığınızı savunuyorlar. Bu konuda benim bir fikrim yok. Ben açıkçası bu çizim yönteminin çok rahatlatıcı, o anki hızlanmış düşünceyi yavaşlatan, sakinleştiren, tekrar eden düşünce kalıplarından koparan bir yöntem olduğunu düşündüm. Uygulamalarımda da bunu gördüm. Bu köşeleri yuvarlatma işlemine başladığınızda sayfayı yarım bırakıp gitmeyin. Muhakkak tamamlamaya çalışın veya tamamlayabileceğiniz bir zaman diliminde başına oturun. Çünkü köşeleri yuvarlama işlemi aynı zamanda hayatınızdaki keskin dönüşleri de yumuşatmayı sembolize ediyor. Bu şekilde zihnimizi sakinleştirip bilinçaltımıza huzura ulaşması için yol gösteriyoruz. Köşeleri yuvarlamaya başladığınızda zihniniz sizi hızlanmaya itecek. Çok fazla köşe var. Bunların hepsini yuvarlamaya vaktim yok gibi düşünceler zihninizden muhakkak geçecektir. Çünkü benim de geçti. Bu bir zihin bariyeri. Bunun farkında olun ve buna asla izin vermeyin. Bu yuvarlama kısmı bilinçaltını programlama kısmı. O yüzden sakin olun. Hiçbir şeyi mükemmel yapmak zorunda değilsiniz. Keyif almaya bakın ve sadece yaptığınız işe odaklanın.
Burada yuvarlama işlemi devam ettikçe nefes alış hızınızın yavaşladığını, kalp ritminizin düştüğünü, daha derin nefes almaya başlarken daha güvende hissetmeye başladığınızı fark edeceksiniz. Çünkü zihin bir şey üretmekle meşgul ve bunun dışında hiçbir şey düşünmüyor. Evet, yuvarlama işlemini tamamladım. Şimdi artık boyama kısmına geçiyorum. Boyama için kullanacağınız malzemeler tamamen size kalmış. Sulu boya, pastel boya, gazlı kalem bile kullanabilirsiniz. Ben bu video için kuru boyaları tercih ettim. Şimdi artık gözümüze çirkin görünen bu karmaşık şeyi güzelleştirmeye başlıyoruz. İstediğiniz renklerle istediğiniz yerden başlayabilirsiniz. Tek önemli şey sonucun size iyi görünmesi. Yöntemi geliştirenler renklendirme kısmının psikolojik olarak geçmişi salıverme ya da geleceği planlama olarak ifade edildiğini söylüyorlar. Renklendirirken uymanız gereken çok fazla kural yok. Ama mesela şu anda benim yaptığım gibi sınırların içerisinde kalmaya çalışmayın. Zaten zihniniz sizi buna itecek. Yani o çizdiğiniz bölümlerin içerisinde kalacak şekilde boyamaya başlayacaksınız ilk başta. Aslında bu sınırları geçtikçe, içerisinde kalmamaya çalıştıkça daha rahat hissedeceksiniz. Boyamanın ileriki aşamalarında size onu da göstereceğim. Bir kural daha var, o da şu: sayfanızın üzerinde tek renk, tek bölüm bırakmamaya çalışın. Son olarak da sayfada muhakkak bazı yerlerde beyaz boşluklar bırakın. Şu ana kadar yaptığım boyamalarda elimde olmadan sınırların içerisinde kaldım. Size de ilk başta böyle olacak. Daha sonra bu farkındalığı hissettiğinizde elinizden geldiğince sınırları taşırarak istediğiniz renkleri istediğiniz yerlere, orada sanki sınırlar yokmuşçasına boyamaya başladığınızda daha rahat, daha sakin ve yöntemin daha etkili olduğunu hissedeceksiniz. Rus psikolog bu yöntemi geliştirirken duygularını kelimelerini kullanmadan ifade etmek isteyen insanlar için daha etkili olduğunu düşünmüş.
Yani şöyle diyor, kendimi sana senin anlayabileceğin bir şekilde anlatmıyorum. Sadece gösteriyorum. Duygularımızı ifade etmek hepinizin bildiği gibi iyileşmenin en büyük parçasıdır ve bu teknikte bir duygu ifade etme yöntemi olarak iki bin on dört yılında geliştirilmiş ve dünya çapında da yoğun ilgi görmüş bir teknik. Ben de size elimden geldiğince yaptığım araştırmalar sonucunda öğrendiğim bilgileri paylaşmak istedim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.